Depremde binlerce can verdik. Eğer tedbir almazsak canımız yanmaya devam edecek.
Hilal buraya gel! Hilal! Hilal buraya gel! Anne ne olur gel! Anne! Anne!
Deprem bir çaresizlik anıdır. O panikte herkes birbirini hatta ne yapacağını unutur. Deprem esnasında en büyük sorunumuz evin içinde korunacak bir yerimizin olmayışıdır. Deprem anında nasıl korunabiliriz? Güvenli bir ortam nasıl sağlanabilir? İşte bu soruları sorup cevaplarını aradık. Ne yapılabilir diye çok çalıştık. Emeğimizin karşılığı olarak evde deprem anında sığınılacak barınak projesini oluşturduk. Türk Patent Kurumu'na buluş başvurusunda bulunduk. İki yıllık incelemenin ardından faydalı model belgesi alarak on yıl patent koruması elde ettik. Buluşumuz ticarileştiğinde depremde insanımızın canına ve sevdiklerine zarar gelmeden kurtulması mümkün olabilecektir. Deprem barınağı ev içerisine gizlenmiş bir haldedir. Yer kaplamaz. Deprem olana kadar fark edilmez. Deprem olunca altına sığınılır. Dört kişiyi rahat muhafaza eder. Deprem anında evdekilere seslenir. Onları çağırır. Barınağın içine alır. İçindekilere tozdan korunmaları için maskeler verir. Deprem hasarsız geçtiyse fark edilmez haline geri döner. Yıkım oluştuğunda içindekileri molozlardan korur. Allah lütfederse onlara yaşam alanı sağlar. İskelet yapısı çelikten oluşur. Bin tondan fazla yükü rahatlıkla taşır. Dört kişiye bir ay yetecek su ve gıdayı içinde muhafaza eder. Karanlığı aydınlatır. İçindekilere seslenerek onları sakinleştirir. Ne yapmaları gerektiğini anlatır. Acil hallerde oksijen maskesiyle nefes almayı kolaylaştırır. Elektriğe, konum bildirme ve haberleşme imkanlarına sahiptir. Yeni yapı, eski yapı, uygun olan her eve kurulur. Kurtarma çalışmalarında AFAD ekiplerine zaman kazandırır. Deprem bir çaresizlik anıdır. Tedbir almazsak canımız yanmaya devam edecek. Teknofest etkinlikleri içerisinde Türk Patent Kurumu, Nisan sonunda İZİF iki bin yirmi üç adı altında buluş fuarı düzenledi. Fuara yerli ve yabancı dört yüz yirmi dört buluş katıldı. Türk Patent Kurumu yirmi buluş sahibini fuara özel olarak davet etti. Biz yirmi buluş sahibinden birisi olarak fuara katıldık.
Türk Patent Kurumu yetkilisi katılım sertifikasını bizzat kendisi verdi. Fuarın en kalabalık ve en çok ziyaretçi alan standı biz olduk. Deprem bölgesinden gelmiş insanların yoğun ilgisiyle karşılaştık. AFAD gönüllüleri, mühendisler, akademisyenler ve Ordu Üniversitesi rektörüne barınağımızı tanıttık. Rektör Sayın Ali Akdoğan Bey'in iltifatlarıyla onurlandık. Fuarda altın madalyaya layık görüldük. Çin Buluş Derneği tarafından dört yüz yirmi dört buluş arasından madalya için biz seçildik. Uluslararası Buluşçular Dernekleri Federasyon Başkanı Profesör Fernando Lopez ile vakit geçirdik. Yerli ve yabancı birçok buluş ve buluş sahipleriyle bir arada, yoğun ilgiyle dolu dolu geçen fuarı tamamladık. otuz Ekim iki bin yirmi, İzmir'de meydana gelen depremde yüz on yedi canımız, Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depreminde elli beş binin üzerinde insanımız hayatını kaybetti. yüz binin üzerinde insanımız yaralandı. Depreme karşı el ele vererek mücadele edersek, daha çok canın depremden korunmasına yardımcı oluruz.